Voge beş yüz ile karşınızdayız. Uzun zamandır istenilen, beklenilen, sorulan bir motosikletti. Elimize geçti. Şimdi bunu enine boyuna inceleyeceğiz. Çift silindirli kırk yedi beygir, kırk yedi beygir olmasından dolayı da A iki ehliyete uygun bir motosiklet. dört yüz yetmiş bir C C motor hacmine sahip, bir de kırk dört Newton metre tork üretiyor. Bir de sıvı soğutmalı bir motosiklet. Şöyle hızlıca bir teknik özelliklerini geçeyim dedim ama tabii bunların en önemlisi kırk yedi beygir olması, A iki ehliyete uygun olması. Şimdi gelelim tasarımına. Son zamanlarda da sıkça gördüğümüz Neo Sport, daha doğrusu Scrambler Naked karışımı bir motosiklet diyebiliriz. Hemen ön taraftan başlıyoruz. Yuvarlak bir far yerine böyle biraz daha ovalli bir far koymuşlar. Sinyalleri ben çok beğendim ayrıca. Şöyle açıp dörtlüyü de yakarsak kafa tasarımı güzel. Sadece şurası biraz boş kaldı. Şöyle küçük bir şapka tarzı bir şey olsaymış çok daha tatlı dururmuş. Aydınlatmadan da bahsedeyim. Tamamen led aydınlatmaya sahip. Selektöre de bakıyoruz. Kısa far üstte, alt taraftan da selektör atıyorsunuz. Şuradan da şöyle selektörü buradan atıyoruz ya, yukarı bastığımızda da uzuna geçiyor diyebiliriz. Ön tarafta dikkatimi çeken bir şey var. Gördüğünüz gibi içinde bir iki tane değil bir sürü led var ama şu kenarlardaki ledler böyle yatay çizgi şeklinde güzel bir tasarım oluşmuş. Sadece burada yatay çizgi değil, aynalarda da yatay çizgi koymuşlar. Buralara iniyoruz. Radyatörün hemen yanında da yine böyle yatay çizgiler oluşturmuş. Yani şöyle baktığınızda önden yatay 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 bir, bir bütünsel tasarım yapmaya çalışmışlar. Güzel olmuş olmamış yorumu siz yaparsınız. Aynaları ben çok beğenmedim. Şöyle beğenmedim. Aynayı evet böyle bir takım <laughs> tasarımı yapmışlar ama şunlar mesela bunun yerine şuraya bir sinyal koysaymış daha iyi olurmuş. Bu kadar kalın yaptıysan şurada bir sinyal isterdim. Bunu niye söylüyorum? Üzerine bindiğimde, bu arada ayna arkayı çok güzel gösteriyor ama üzerine bindiğimde şu kısmı da görüyor olmak beni çok rahatsız etti. Onu beğenmedim. Bir de aynalara geçmişken çok yakın geldi aynalar bana. Hani diyebilirsiniz ki şuradan biraz daha ileri alabilirsiniz. O zaman manetler aşağı doğru iniyor. Şu çok iyi mesela, elimin ayarı. Şu biraz daha aşağı inebilir. Ama yine de bunlar biraz önde olmuş. Hemen bu tarafa geliyoruz. Burada söylemem gereken bir şey var. Şuradaki stickerlar oynuyor. Böyle o kadar bak, görebiliyor musunuz? Yani sıcaktan, sıcağın altına bırakmayın <laughs> motoru alırsanız. Sıcaktan buralar yumuşamış sanırım. Öyle ki şu tarafa döndüğümüzde şuradaki G birazcık aşağıda duruyor. Yamuk da duruyor diyebiliriz. Hani çıkmış yerinden mi yapıştırmışlar bilmiyorum. Bak şu oynuyor, inşallah düşmez. Buraları fark ettim ben, sıcaktan yumuşamış. Şuraya bir kare kod koymuşlar. Okuttuk, açılmıyor hiçbir site. Aklıma gelmiş ki onu da söyleyeyim. Buradaki fincan çok güzel olmuş. Tasarım çok güzel duruyor. Ama şuradaki tasarım çok amatörce kalmış gibi. Şuraya bir Voge yazmışlar. Gayet kaliteli olmuş. Güzel olmuş. Şuraya da ayağınızı elinizi yakmayın diye parça koymuşlar. Arka taraftan da ızgaralı bir kapak koymuşlar. Egzoz da bana göre şık duruyor diyebilirim. Baktığımızda da bir bütünlük vermiş motosiklete. Arka kuyruk çok tatlı olmuş.
Yine arkayı da şöyle kontağı açarak gösterelim. Yine arka stop lambası da çok güzel olmuş. Sinyaller aşağıda, buraya bir sıyırıcı koymuşlar. Sıyırıcı da gayet sağlam, kaliteli görünüyor. Arka kısmı çok beğendim. Buradaki tutacaklar da sağlam ve kaliteli işçilikle üretilmiş. Lastikler on yedi inç Pirelli Angel G T güzel lastikler var. Frenlerde arka ön A B S, Nissin kaliperleri var üzerinde. Hem önde hem arkada. Ön tarafta da çift disk var. Frenlemesini de çok beğendim ayrıca. Süspansiyonlara gelecek olursak ön tarafta ters amortisör birazcık yumuşak olmuş. Ona da sürüşte geliriz. Arka tarafta da monoşok amortisör. Hemen hem arka Kayaba marka amortisörler. Onlar da Japon malı, güzel markadır, iyi markadır. Serisinin tasarımı hoşuma gitti. Oturuş pozisyonu da çok iyi. Rahat da, yani çok sert değil. Rahat bir oturuş pozisyonu var. yetmiş dokuz santim sele yüksekliği. İkisini de rahatlıkla basabiliyorum. yüz doksan sekiz kiloda ağırlığı var. Hani şöyle biraz daha yüz yetmiş yüz seksen aralığında olsaymış ağırlığı çok daha tatlı olmuş motorun. yüz doksan sekiz işte biraz ağır gibi. Hani bindiğin zaman bu çok ağırmış dedirtmiyor ama hani beş yüz C C, dört yüz yetmiş bir C C bir motosiklet birazcık daha hafif olsaymış çok daha iyi olurmuş. Gidon birçok motosiklete göre birazcık yukarıda. Bu yüzden rahat bir sürüş sağlıyor ama manevrası dar. Depoya gelelim. Depomuz on altı litre. üç nokta yedi civarı yanlış hatırlamıyorsam benzin ortalaması vermiş veriler ama herhalde dört, üç buçuk dört aralığında kullanırsınız sizi kullanışınıza göre. Ve on altı litrede benzin alıyor. Şöyle de bir anahtarı var. Üzerinde Voge yazıyor. Sustalı bir anahtar. Motora oturduğumuzda bacağımı sardığım zaman şu kısmı sarıyorum. Şuraya böyle bacağınızı denk gelirse kaymasın diye desenini yapmışlar. Güzel olmuş. Göstergeye gelelim hızlıca. Açıyoruz. Bir animasyonla başladı. İki farklı tasarımı var. Kumanda kollarına da arada değineyim. Burada sadece kill switch ve çalıştırma tuşu var ama burada selektör atıyorsunuz. Şurada kornası var. Sinyal. Dörtlü. Şimdi normalde burada uzuna kısaya geçtiğimiz diğer birçok motosiklette uzun kısa yaptığımız tuşu menü tuşu yapmışlar. Yukarı bastığımızda aşağı yukarı Android ve Apple'a e, Wi-Fi ile bağlayabilirsiniz menüsü çıkıyor. Aşağı bastığımızda da bir tane tribi var. Bir de yaptığınız kilometreniz var. Bu motor dokuz yüz altmış sekiz kilometrede. Şimdi şuradan Enter tuşu var. Enter tuşuna basıyoruz. Basılı tutuyoruz daha doğrusu. Menüye giriyor. Setting'den Enter'a basarak aşağı yukarı buradan hepsine bakıyoruz. Dil var. Tabii ki Türkçe yok. Basılı tutuyoruz. Geri geldik. Aşağı iniyoruz. Exit dedik. Çıktık. Şurada bir lastik izi olan güzel bir tasarım var. Arayüzü var. Şimdi çalıştıralım. Burada şöyle bir gariplik var. Ben gazı veriyorum, bırakıyorum. Yani motor hım ediyor, sonra devir yükseliyor. Burada ufaktan bir gecikme mevcut. Bu arada göstergede lastik havalarını ve lastik sıcaklığını da görebiliyorsunuz. Bu güzel. Onu da söylemiş olalım. Burada telefonu ekrana yansıtabiliyorsunuz. Bir menü daha var. Aşağı indiğinizde, yani bunu ekranda göremiyorsunuz ama menünün içine girdiğinizde görebiliyorsunuz. Akü voltajı, sıcaklık, kaç kilometre sonra bakıma girmen gerekiyor. Bu arada beş yüz ilk bakım, bin ikinci bakım, beş bin ya da altı bin üçüncü bakım diye gidiyormuş.
Burada kaç dakika kullandın? Şu an üç nokta altı yakıt ortalamasıyla kullanıyormuşum mesela ben. Aslında ufak tefek eksikleri var ama artılar da var. Basınç göstermesi gibi, dereceyi falan gösteriyor gibi. Motorun uygulaması var. Ben uygulamayı indirdim. Hem Wi-Fi ile hem Bluetooth'la bağladım ama çok bir şey göremedim açıkçası. Burada bir ekran var. Bağladım ama şu an bulunduğum yeri gösteriyor. Şuna basıyorum, navigasyona git diyor. Acil aramayı ekleyebiliyorsun buraya falan diyor. Tam verimli çalışıyorum bilmiyorum ama yani şeyden, uygulamadan çok memnun kalmadım. Sadece işte Bluetooth'u bağladığınızda telefonunuza, telefon geldiğinde size burada ekranda isim çıkıyor, işte rehberi çıkıyor, görebiliyorsunuz gibi özelliği var. Şurada bir U S B'si var. Bak farın hemen üstünde U S B koymuşlar. Görüyor musunuz? Bunu da söylemiş olalım. Şimdi yola çıkalım. Söylemek istediğim daha birçok şey var motorla alakalı. Artıları, eksileri, daha söyleyeceğim çok şey var. Bunu da yolda konuşalım. Yola çıkmadan önce birkaç şey daha fark etmiştim. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen yola çıkmadan şurada göstereyim. Mesela sinyallerin ya da dörtlünün birazcık geç geliyor olması. Sinyali açıyorum. Sol sinyali. Bak şöyle bir durum oluşuyor. Mesela şu an yanmıyor ya, bak birkaç saniye bekledik. Sola sinyal verdiğimde bir pırpır edip öyle yanıyor. Bak pırpır edip öyle yanıyor. Kapatıp arkasını hemen açarsam hiçbir şey olmuyor bak. Kapattım. Bir daha açtım. Direkt geldi. Kapattım. Açtım geldi. Ama kapattım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Açtım. Bak o pırpır ediyor. Aynı şey dörtlü için de geçerli. Bak dörtlüyü açıyorum. Kapattım. Açtım. Bir şey yok. Kapattım. Bir açtım. Muhtemelen o L E D beyniyle alakalı, yazılımla alakalı da olabilir. Bilmiyorum ama böyle bir şeyi fark ettim. Bir de süspansiyonların önlerinin şöyle çamurluğa takılan ek parçayla kapatılıyor olması da hem önden hem arkadan, bir de süspansiyonların bu maşanın şeylerini kapatmışlar. Güzel olmuş. Bir de sesini dinleteyim sizlere. Vites göstergesi de var bu arada. Ekranda olmayan bir renk, yani yeşil rengiyle böyle bayağı belirgin koymuşlar. iki, üç, dört diye güzel çıkıyor. Yeşil etrafında kontur var. Yani belirgin bir vites göstergesi var. Ancak boş neye burada yazıyor. Burada bir şey yazmayınca böyle biraz görünümü kafam karışmıyor. Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Maalesef ki videomuzda, mikrofonumuzda teknik bir arıza olmasından dolayı motor üzerinde konuştuğum, güzel güzel anlattığım kısımları sizlere yayınlayamıyorum. Bu yüzden üzerine ses eklemek istedim. Bunca yıldır video çekiyorum ama herhalde ilk defa ses ekleyerek size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. E, hızlıca size dedim ki seslendirmeyle söyleyeceklerimi de söyleyeyim. Zaten sürüş görüntüsünü de izliyorsunuz. E, bu sebepten bu şekilde anlatmak istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Motosikletin genel özelliklerini zaten videonun başında anlattım. Şimdi de dikkat çekmem gereken, söylemek istediğim başka konular var. Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle bu motosiklet Voge dediğimiz, bazıları Voge diyor, bazıları Voge diyor. Ben hani Voge demesi daha kolay olduğu için böyle telaffuz ediyorum. E, Voge dediğimiz marka Çin menşeili Yuki distribütörlüğünde getirilen bir marka. Hani o bildiğimiz Çin çakması dediğiniz, Çin malı dediğiniz toplanan motosikletlerden değil. Bu bayağı bir Çin markası ve iyi bir marka. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Videonun başında dediğim gibi kırk yedi beygir olması da A iki ehliyet sınıfı olan arkadaşlar için de seçilebilir, tercih edilebilir bir motosiklet olarak ön plana çıkıyor. Bunların dışında motosikletin parça kalitesi çok iyi. Parça kalitesini beğendim. İşçilik de gerçekten dikkat çekici olsa da fiyat bakımından biraz daha mantıklı seviyelerde olması gerekiyordu. Onu yine ilerleyen dakikalarda rakiplerini de sayarak ondan özellikle bahsedeceğim. Sürüş hissiyatına ve güvenliğine gelirsek özellikle Pirelli lastikleri olması, üzerinde Angel G T ile gelmesi, iyi bir fren sistemine sahip olması ve bunların yanında da iyi bir süspansiyona sahip olması sürüşte güven veriyor. Sürdüğünüz zaman uyduruk, kıytırık, çin malı hissiyatı vermiyor. Ha bir de söylemeyi unuttum sanırım. Bosch enjeksiyon sistemi var. Bunu da hemen araya sıkıştırayım. Tabii ki biliyorsunuz son yıllarda bu Çin menşeli firmalar ülkemize daha çok görünmeye, daha farklı farklı markalar, firmalar gelmeye başladı. Ya bunun sebebi de yine biliyorsunuz talebin artması, büyük bir pazar oluşması, yani teknolojinin gelişmesi, Çin markalarının Türkiye pazarını herhalde farkına varmaları diyelim bir yerde de biraz daha kendilerini geliştirmelerine, daha iyi motosiklet, daha iyi modeller getirmeye başlamalarına sebep oldu. Haliyle bu da bizim için, biz motorcular için bir alternatif oluyor ve seçeneğimizin çoğaldığı anlamına geliyor. Bence alternatifin fazla olması her zaman iyidir. Ha bir de Japonlardaki stok sorunları, gerçi sadece Japonlarda değil birçok markada stok sorunu devam ediyor. Bunun yanında bir de kara borsa oluşunca kara borsanın da can sıkmasıyla birlikte tüketici de bu tür markalar biraz daha yönelmeye başlıyor ama içimizde halen böyle bir acaba var, biliyorsunuz hepimiz o acabayı bir türlü atamadık. Ancak bence bu tür markaların yeni bir marka olarak Türkiye piyasasına satışa sunulduğunda bence dikkat etmeleri gereken bir şey fiyat politikaları. Yani ciddi rakipleriniz varsa sizin, ki insanlar şunu düşünecek haliyle, yani niye buna bu parayı vereyim, bu parayı vereceğime işte şunu alırım dememesi lazım. Bu yüzden de haliyle fiyat politikasını bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Tabii ki bunların yanında da satış sonrası hizmet. Ben her inceleme videomda söylüyorum. Satış sonrası hizmet motosikletin kalitesinden, motosikletin fiyatından çok daha önemli. Ya servis ağı, parça temini, bunlara çok daha özen göstermek, çok daha dikkat etmek gerekiyor ki herhangi bir o bildiğimiz motosikletler dışında bir marka alacağımız zaman en çok biliyorsunuz ki dikkat ettiğimiz şey, korktuğumuz şey parça bulabilir miyim sıkıntısı. Ya bu motora baktığımızda piyasada ciddi ciddi rakipleri var. Özellikle fiyat vermiyorum çünkü sürekli fiyatlar arttığı için ve sürekli zam geldiği için, ama fiyat skalasına baktığımızda, hani güncel fiyatına baktığınızda ve diğer rakiplerinin fiyatlarına baktığınızda şöyle Yamaha'da X S R yedi yüz, C F Moto'da yedi yüz C L X var, Trident altı altmış var, Duke üç yüz doksan var belki rakip olarak görebilirsek. Biraz daha zorlarsanız C B altı yüz elli R var, Hornet var gibi gibi markaları ciddi rakip olarak sayabiliriz. Şimdi sen bu markaların arasına bir motosiklet, bir marka getirdim diyorsan fiyatını da ona göre belirlemen gerekiyor. Yani son olarak bence Voge güzel bir marka, kaliteli malzemeye sahip, iyi bir marka, iyi bir motosiklet.
Tercih de edilebilir. Belki alınabilir de ama hep söylediğim gibi Yuki firmasının distribütör olarak getiren Yuki firmasının bu markayı Yuki'den tamamen ayırıp e, tıpkı C F Moto ile Mondial'in ayrılması <laughs> gerektiği gibi bence bunu da hani Yuki'den belki ayrıdır bilmiyorum ama hani servisleri, yedek parçası, bayisi, tanıtımı, satış pazarlaması, reklamı, bunların hepsini biraz daha, hatta sadece bu marka, bu model değil, bütün yeni giren firmalardan bahsediyorum. E, hepsi bunun biraz daha üzerine düşse aslında pazar daha çok renklenecek ve bize de alternatif daha çok artacak. Neyse, son olarak motosikletten biraz da bahsedeyim. Gidonun geniş olması sürüş keyfi yaratıyor. Biraz da gidon dediğim gibi videonun başında söyledim, biraz yüksekteydi böyle. Sürerken de bayağı keyif aldım ben motosikletten. Ufaktan bir titreşim, hani ayaklarda ellerde çok ufak var ama depoya biraz daha böyle bacak aranızı yasladığınızda tam bacak aranıza gelen titreşim çok değişik bir titreşim. O yüzden hani bir eğer test ederseniz, binerseniz eğer özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. O titreşim birazcık beni rahatsız etse de e, tekrar söylüyorum, hani işçiliğiydi, parça kalitesi falan benim hoşuma gitti. Yani güzel bir motosiklet olarak çıkmış ortaya. Umarım diğer modellerini de test etmek, incelemek fırsatını yakalarız. Tekrardan bu motoru bize teslim eden izleyicimize teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle seslendirme yaptığım için artık kusura bakmazsınız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İncelemelerin devamının gelmesi için de kanalımıza abone olup yeni videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.